Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Bu videomda arkadaşlar e, kış kış stoğunu tamamlamış ve takviye olarak da bizim üç sefer üç defa arkadaşlar şeker takviyesi yapmıştım ta bundan bir ay önce. Bismillah diyelim. Ve daha, daha sonra kek de ilave etmiştim bunlara. Şimdi bugün arkadaşlar bakacağım ki eğer kek yenmişse İnşallah bunlara kek takviyesi yapmayı düşünüyorum. Bismillah. Yavaş yavaş arkadaşlar, kışın arıyı fazla hemen bakın saldırıyor yüzümüze gözümüze. Direkt böyle maske olmasa göze saldıracak. Evet. Durumu iki, dört, altıncı çıtayı tam basıyorum, bakacağız arkadaşlar. Şimdi geçen bir kek vermiştim bunlara. Bakalım böyle bitirmişim bunları arkadaşlar. Arkadaşlar keki güzel yiyor bu keki. Reklamını yapmayayım bunun ama isim de veremeyeceğim arkadaşlar. Gerek yok böyle bir şey ama. Yani keki yiyor. Acaba arı aç mı bakacağız. Eğer bir sıkıntısı varsa yine biz kek takviyesine devam edeceğiz arkadaşlar. Bismillah diyelim şuradan. Mevcudu yukarıdan görünümde pek de e, kötü değil arkadaşlar. Yani son çıtamız değerli kardeşlerim. Gerek diyorsa bunu çözer, yer. İklim güzel şu an, şartlar, hava e, sıcaklığı arkadaşlar on altı derece. Geçen birisi yazmıştı ki arkadaşlar, e, takipçimden birisi. Bu mevsimde arıya şerbet verilir mi arkadaşlar? Şimdi onu işleyelim olmazsa. Eğer verdiğiniz şerbeti arı suyunu atma durumu varsa arkadaşlar, atabiliyorsa sıkıntı yok. Yani bizim burada şu anda arkadaşlar böyle fazla değil, ekşimesin, soğumasın şerbet diye ne yaparsanız birer su bardağı arının durumuna göre verirseniz ne yapar arı? Onun suyunu arkadaşlar uçurabilir. Uçurur. Yani aslında bir e, çıta fazla diyelim bu arada arkadaşlar. Alınsa iyi olur. Alınsa iyi olur arkadaşlar. Şunu şöyle koyayım. Şu altta bir tahtamız var, onu alayım. Arkadaşlar şimdi arıyı fazla kurcalamak istemiyorum ama şöyle yapalım. Dursun burada. Evet, arıyı fazla hırpalamadan. Evet, bunlar bizim İlaç tahtalarımız. Bunları çıkaralım inşallah. Şimdi arkadaşlar bu da dursun burada. Yani arının şu son çıtasında kardeşlerim bir bal kemeri olduğu için onu ben şey yaptım ama olmasa kalsın, yapacak bir şey yok buna. Sıyırsın yesin bunu daha sonra. Evet, e, eğer arkadaşlar bölgeniz arı vermiş olduğunuz şerbetin e, şurubunu uç, suyunu uçurabiliyorsa sıkıntı yok. Bizim bu bölgemiz arkadaşlar bu mevsimde şu anda arıya şeker şurup verilebilir. Sıkıntı olmaz. Hatta şöyle yapalım. Bire birden daha da az. Yani diyelim ki bir litre suysa bu mevsimde bir buçuk kilogram da şeker eklenebilir. Benim yorumum o şekilde arkadaşlar. Çünkü arıya fazla iş vermemek lazım. Arı fazla yorulmasın, hemen alsın. Stoğunu yapsın diye. Bunlar çekilmiş arımız bayağı. Evet arkadaşlar. Ama ya yumurtası, evet, kuluçka durumu var. Kuluçkası var arkadaşlar. Evet. Şunu kaldırayım. Yemin içine koyayım. Onları inşallah baharın tekrar kullanacağız. Bakın arkadaşlar. Ana arıyı göstereyim ben size. Tam böyle karşımızda arkadaşlar. Evet. Şuradan arkadaşlar bakın geziyor. Evet. Anadolu arısı. Güzel. Yumurta atıyor elhamdülillah. Güzel. Kapalı. Evet. Yavrusu da var. Kapalı halinde arkadaşlar. Yani bu arıyı arkadaşlar bu saatten sonra ne yapacağız? Evet. Az az da olsa takviye verilebilir. Fakat ben tez tez gelemediğim için ne yapıyorum? Kekle bu işi kapatmaya çalışıyorum. Bu ara arkadaşlar yağmurdan sonra hamdolsun. Evet, mevsim biraz e, tabiat biraz arkadaşlar canlandı. Bu şu anda poleni falan da var. Şurada son çiteyi alsam aslında mantıklı olur ama bir bakayım son çiteye. Çünkü arı tam sarmıyor. Bakayım durumuna. Bunda arı yok arkadaşlar. Şurada biraz balı var. Ben bunu en sona çekeyim. Ne yapsın arkadaşlar arı? Bu balı çeksin diye arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunu en sona koyacağım arkadaşlar. Çeksin balını. Şöyle yanaştırayım.
Aslında buna iki tane fazla çıta da, fakat böyle biraz ballı olduğu için şey yapmadım. Balını çeksin diye düşündüm ama çünkü arı tam basmıyor arkadaşlar. Tabi burada eksi değerimiz, sıcağımız, şey soğuğumuz yok. Şu küçük bir balı var. Şöyle şuraya koyayım arkadaşlar. Bunda yumurta yok. Çeksin yavaş yavaş. Bunu yesin arımız. Arkadaşlar bunu da buraya yerleştiriyorum. Sonra bu arı madem keki yiyor, buna bir takviye daha verelim arkadaşlar. Evet. Açalım arkadaşlar burasını güzelce. Böyle bırakalım inşallah bunu devam etsin yemeye. Arkadaşlar durum bu şekilde. Bu arımız iki bin yirmi iki doğumlu bir anaymış. Değerli arkadaşlarım. Şöyle kapatalım. İnşallah başka bir videoda buluşmak dileğiyle arkadaşlarım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.